Ya şimdi WhatsApp grubu ilk kurulduğu zaman ben şey demiştim, hani bir WhatsApp grubu neyi değiştirebilir ki? Ama aslında çok şey değiştirdi. Bir WhatsApp grubu birçok şey olanak sağladı. Şu anda WhatsApp grubumuz tamı tamına yüz otuz iki kişi ve bu yüz otuz iki kişinin hepsinin farklı farklı fikirleri var, farklı farklı görüşleri var, farklı farklı yorumları var. Ve biz bu sayede çok fazla fikir ve düşünceye ortak olabiliyoruz. Sayın Valimizle birlikte projede ve bir sürü etkinlikte beraber olma şansı elde ettik. Ve daha sonrasında dedik ki nasıl daha hızlı iletişime geçebiliriz diye. Ve daha sonrasında Sayın Valimizle birlikte bir gençlik grubu kurduk, WhatsApp grubu kurduk. Ve bu WhatsApp grubunda müdürlerinden tut, gençlerine kadar, gençlerinden tut, Sayın Valimize kadar var.
Hayatımız içerisinde birçok kural var ama bu ekipteki en önemli kural fikirlerimizi özgür bir şekilde ifade edebilmemiz. Ve bu şekilde de özgün fikirler çıkabiliyor.
Gençlik grubu olarak herhangi bir aksilik olduğu zaman anında gruba yazıyoruz. Mesela geçen günlerde kendisi küçük ama hikayesi büyük bir kuşla tanıştık.
E, o sokağa geçtiğim anda bir baktım bir tane güvercin ve cidden gözleri görmüyor. E, altına da çok anlamlı bir not var. Gruba hemen resmi ilettim. E, oradaki il müdürlerimiz olsun, Sayın Valimiz olsun hemen ilgilendi. Sayın Valimiz e, kuşla ilgili işte ameliyathaneye alındığı resimler olsun vesaire bunları WhatsApp grubuna iletti. Ardından Instagram'a baktım ki Sayın Valimizin yazdığı e, bir metin vardı ve bunu okuduğumda kendi ismim geçince çok gururlandım. Özgüvenim gerçekten çok arttı.
Ailemiz bizi bu şekilde gördüğü zaman, fikirlerimizin dinlendiğini gördüğü zaman ve önemsendiğini gördüğü zaman onlar gerçekten çok gururlanıyor. Ve onların mutluluğu beni de gerçekten çok etkiliyor. Özgüven açısından bana böyle bir e, güzel bir şey sağladı. Şehrimizi daha çok sahiplendik, insanlarımızı daha çok sahiplendik ve şehrin yönetiminde söz sahibi olmamız, fikirlerimize değer verilmesi, e, bu tarz gibi şeyler bizi çok mutlu ediyor ve gelecek olan etkinliklerde de birçok güzel şeyler yapacağız. Beklemede kalın.
Biz bundan iki ay önce gençlerimizle bir toplantı yaptık. Gençlerimizi dinledik biz, birim amirlerimizle beraber. Hakikaten dünyaya bakış açıları, olaylara bakış açıları bizden çok farklı. Değişen bir sosyoloji var, zamanın ruhu var ve oluşturulması gereken yeni bir dil var, inşa edilmesi gereken bir dil var. Çok ciddi eleştiriler getirdiler her konuda. O anda bizim aklımıza bir fikir geldi. Dedik ki madem öyle biz sizinle beraber bir iletişim grubu kuralım, WhatsApp grubu kuralım. Siz de bizim Aksaray'da gözümüz, kulağımız, elimiz olun. Sokakta gezerken, okula giderken, caddedeyken, alışveriş merkezindeyken gördüğünüz herhangi bir eksikliği, olumsuzluğu, fikri, projeyi gruba yazın. Biz de elimizden geldiği kadar beraber bu problemleri düzeltelim, şikayet etme yerine beraber birlikte bir hikaye oluşturalım dedik. Bir WhatsApp grubu kurduk. Ve gerçekten önce gençler acaba yürür mü, olur mu diye bir tereddüt geçirdiler. Ama daha sonra Ee, çok güzel, çok anlamlı hikayeler çıktı. Gençlerin kendine özgüveni geldi. Şehri beraber e, yönetmenin e, fikirleri olduğunda o özgüvenin onların kişiliği üzerinde nasıl olumlu etkiler olduğunu hep beraber gördük. Mesela bu güvercin hikayesi de öyle ortaya çıktı. E, işte Muhammed e, kardeşimiz yolda giderken bir not gördü. E, güvercinin üzeri yanına not yazmışlar. Paramız olmadığı için veterinere götüremiyoruz, götürün diye. Gruba attı. Tarım müdürümüzün ekipleri, Tarım Müdürlüğü ekiplerimiz hemen oraya gittiler. Güvercin aldılar, ameliyat ettiler. Onu hemen doğayla buluşturduk. O fotoğrafları e, gruba attık. Gençler bunları gördüler. E, Muhammed annesine babasına söyledi. Anne babası bu mutluluğa ortak oldu. Yaşlı birini görüyor arkadaşlar. Efendim burada yaşlı biri var, işte yardıma ihtiyacı var, kayboldu. Hemen ekiplerimiz gidip orada ona müdahale ediyor. Otobüste iki yaşlı konuşurken işte bizim bir sıkıntımız var, acaba kime ulaşalım dediğimizde genç arkadaşımız bir dakika bizim bir grubumuz var, hemen bunu çözelim. Ya da bir öğrencimiz İstanbul'a geziye üç arkadaşıyla gidecek, e, yol masrafları e, gerekiyor, hemen bunları. Aksaray'da sokakta, caddede gençlerin gördüğü, düzeltilmesini istediği ne varsa arkadaşlarımız buraya yazıyorlar. Biz de anında ekiplerimizi oraya gönderiyoruz ve olaya müdahale ediyoruz. Ya bu bizi çok farklı bir boyuta taşıdı. Bizim gençlerde gördüğümüz şu, gençlerimiz artık nasihattan, üstenci bir bakış açısından, eleştirilmekten, sürekli bunları yapın, bunu böyle hareket edin demekten bıkmışlar. Biz gördük ki yapmamız gereken şu, gençleri dinleyeceğiz, onları anlayacağız ve onları yaptığımız güzelliklere ortak edeceğiz. Bunu yaptığınız anda çok farklı bir boyuta geçtiğinizi düşün, görüyorsunuz.